Arkadaşlar merhaba, ben beden eğitimi öğretmeni Emine Er Yılmaz. Bugün sizlere Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi iki bin yirmi besyo sınav parkurunu tanıtacağız. Sınavımız, parkurumuz koşudan oluşuyor. Başlama noktamız sol taraf çubuklar. İlerideki çubuktan dönüp maviler arasında slalom yapıp aynı şekilde geri geliyoruz. Sağ taraftaki tek çubuktan dönüp sağ taraftan parkurumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu parkuru bir de uygulama olarak görelim.